Az olması kararını söyleyen seçmenin de ileride karar değiştirme ihtimali olup olmadığını yok saymıyor. Yani yarınlarda bugün karar vermiş insanlar da değiştirebilirler kararını. Burada AK Parti otuz nokta bir, Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi üç nokta bir, kararsızlar dağıtılmadan bu rakamı söylüyorum. H D P yüzde sekiz nokta sekiz, M H P yüzde altı nokta sekiz, İYİ Parti on dört nokta üç, Deva Partisi üç nokta iki, Gelecek Partisi iki nokta beş şeklinde devam ediyor. Burada bir ayrıntıyı özellikle söylemek isterim. H D P her ne kadar baraj altı gibi görünüyorsa da bizim bugüne kadar yaptığımız, sorulursa teferruatını anlatabilirim, yapmış olduğumuz pek çok araştırmanın bize gösterdiği, yılların deneyiminin bize gösterdiği yaklaşık iki puanlık büyük kentlerde yaşayan H D P'li seçmenlerin kendilerini iktidarın içerisinde kamufle ettiği yönünde bir deneyimimiz var. Yani AK Parti otuz nokta bir görünürken aslında AK Parti yüzde yirmi dokuz ya da yirmi sekiz bantında seyredebilir. Ancak H D P'de barajın üstündedir bize göre ama biz burada vatandaş ne söylemişse onları buraya aktarmış durumdayız. Bunu öncelikle söyleyelim.
Peki.
Bir de AK Parti'deki oy kaybının yanı sıra Milliyetçi Hareket Partisi'nde de ciddi oy düşüşü dikkatimizi çekiyor. Ee, üç tane partide oy artışı İYİ Parti, Deva ve Gelecek dikkat çekiyor. Bu üç partinin ortak özelliği büyük oranda AK Parti'den oy almış veya Milliyetçi Hareket Partisi'nden oy almış olarak karşımıza duruyorlar.
Peki burada kararsızlar dağıtıldıktan sonra olan tabloyu da son olarak verelim ve o şekilde noktalayalım. Yani bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz şeklindeki e, anket görüşmeleri sonucunda kararsızlar dağıtıldığında da böyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu arada M A K danışmanlık şuna dikkat çekiyor. E, kararsızları burada genellikle matematiksel olarak dağıtıyoruz oran anlamında. E, ama Mehmet Ali Kulat e, diyor ki aslında kararsızların çoğu muhalefetten yana. E, doğru mu söyledim Sayın Kulat?
Evet, doğru söylediniz. Çünkü kararsız olduğunu söyleyen seçmenin kararsızlığı bildiğimiz klasik kararsızlıktan ziyade görüşünü söylememek üzerine kurguludur çoğunlukla. Farklı endişeler var. Mesela memurdur, bir yerde esnaftır vesaire. Bunlar e, Türkiye'deki mevcut ortamın da dikkate, ortamı da dikkate alarak görüşlerini söylemiyorlar. Ama biz kararsızları matematikselde dağıtarak bir fikir verme amaçlı olarak vatandaşın önüne koymaya çalışıyoruz.
Peki Sayın Kulat, şimdi bu tabloya bakıldığında Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı birbirine yakın oranlarda e, seyrediyor. E, ama eğer e, Millet İttifakı'nın e, DEVA'yla, gelecekle genişleyebileceğini e, düşünürsek eğer, e, o zaman e, Cumhur İttifakı ile arasına daha büyük fark e, yerleşiyor. Hele hele e, buna bir şekilde e, olası e, Cumhurbaşkanlığı, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir tek adayı H D P'nin de destekleyebileceği anlamında e, o oranı da kattığınızda bu sefer e, Adalet ve Kalkınma Partisi ile M H P iyice yalnızlaşıyor. E, yüzde ellinin altında kaldıkları seviyeler ve onun karşısında diğer e, cephenin büyüklüğü anlamında. E, bu bize siyasi olarak e, ne gibi şeyler söyletiyor?
Önce çok net olarak söyleyeyim. Söylediğiniz şeyler en azından bugünkü benim de yapmış olduğum görüşmelerde, siyasi parti liderleriyle yapmış olduğum görüşmelerde dediğiniz anlamda teyit edici bir durum söz konusu. Kanaatimce bir Cumhurbaşkanı adayı çıkacak Millet İttifakı'ndan. Bu Millet İttifakı önümüzdeki süreçte çok da uzun olmayan bir süreçte Deva ve Gelecek Partisi de muhtemelen burada yer alacak. Hatta Bağımsız Türkiye Partisi de burada yer alacak. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Yani söyleyebilirim derken taraflarla yaptığım görüşmelerde onların anlatımlarından benim çıkarımlarım, yani onların kendi beyanları değil. Dolayısıyla kimse adına bir beyanda bulunma hak ve selahiyetini kendimde görmüyorum. Ama çok net olarak söyleyebilirim bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, amiral gemisi olduğu bu fotoğrafın içerisinde İYİ Parti, Gelecek, Deva, e, Bağımsız Türkiye Partisi, Saadet Partisi ve e, Demokrat Parti de bu fotoğrafın içerisinde bulunacak. Bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarılacak. Cumhurbaşkanının yanı sıra da muhtemelen o günün şartlarında şekil nasıl şekillenir onu bilemem ama bu partilerin bazı yetkililerini de belki kabine şeklinde, belki Cumhurbaşkanı yardımcısı şeklinde o fotoğrafın içerisinde biz göreceğiz çok büyük bir ihtimalle. E, Cumhur İttifakı ise e, genişlemek yerine e, iki parti şeklinde, Büyük Birlik Partisi'ni de eklediğimizde belki üç parti şeklinde karşımızda duruyor. Orada hem partilerin oyları düşüyor hem de ittifaka yeni ortaklar almaları zorlaşıyor. H D P'nin kilit seçmen olduğunu özellikle ifade edelim. Ama H D P bugün itibarıyla, tabii bütün araştırmalar yarın seçim olsa ya da bu pazar olsa gibi yapıldığından dolayı H D P'nin de şu anda durduğu yer itibarıyla Millet İttifakı'nın adayına destek vereceği kanaatindeyim.
Ama aynı zamanda Millet İttifakı'nın ortak adayına da H D P seçmeninin destek vermesinin ne kadar hayati olduğunu da göstermiyor mu bu Sayın Kulat?
Evet, onu kastediyorum ben de. Tam onu söylemek istiyorum. Yani H D P seçmeninin
Peki bu, bu durumda Millet İttifakı mensuplarının H D P ile ilgili söylemlerinde dikkatli davranmalarını da gerektirmez mi siyasi akıl olarak?
şüphesiz öyle olması gerekir. Yani buradaki mesele şu, e, tam da Cumhur İttifakı'nın bu noktada istediği şey, e, H D P'nin olabildiğince dışlanması, H D P'nin olabildiğince Millet İttifakı açısından söylüyorum küstürülmesi, kızdırılması. E, bu hedeflenebilir, böyle bir düşünce içerisinde hareket edebilir, doğal olarak böyle bir şey düşünebilir. E, ancak Millet İttifakı'nın bu konuda bütün bileşenlerinin e, daha titiz bir dil geliştirmelerinde fayda olduğu kanaatindeyim. Çünkü tekrar söylüyorum, H D P şu anda bu seçimin en kilit seçmeni. Evet, Millet İttifakı elli artı bire yaklaşma noktasında H D P'siz de buna yakın bir yerde duruyor ama halen çok garantili bir yerde değil. Dolayısıyla o garantinin gerçekleşebilmesi adına H D P seçmenine ihtiyaç olduğunu ifade etmekte fayda var.
Peki. Ee, Gülseren Onanç, sonuçlarla ilgili bir yorumda bulunmak ister misiniz?
Bayağı not aldım.
Evet, ben de onu fark ettim.
Evet evet bayağı not aldım.
Dikkatinizi çeken hususlar varsa paylaşın lütfen.
Bir kere siyasetin çok yaşlı ve erkek olduğunu söylüyor Mehmet Ali Bey. Yani bunun gençleşmesinin ve kadınlaşması gerektiğini söylüyor. Bunun için gerekli yeni politikalara ihtiyaç olduğunu düşünüyorum benim yorumumda. Yani hem gençlerle iletişime geçebilecek, onların taleplerini dillendirecek bir siyasi dile ihtiyaç var. Kadınların sorunlarını sahiplenecek bir siyasi dile ihtiyaçlar var. E, parlamenter sisteme yüzde altmış dört geri dönüş gibi bir onay gelmiş ki şu anda da çalışılan sistem o. Ama tabii bu parlamenter sistem bana göre e, sistemin donanımı, asıl içini nasıl dolduracağız? Yani asıl o demokrasiyi nasıl yaşatacağız sorunudur bence cevaplanması gereken. Sosyal medya ve görsel medya, özellikle gençler için yapılan tespitler var. Bunlar artık gelecekte bütün bir siyasi dilin şekilleneceği yerler artık sosyal medya ve dijital medya. Buna çok hazırlıklı olmak gerekiyor. İşte o yaşlı siyaset buna nasıl şey sahip olacaklar, bunu nasıl sağlayacaklar düşünmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Ben bu o kamu
Aslında şöyle bu arada Gülseren Hanım, yani süre kısıtımız var, onu söyleyeyim. Ben evet not aldığınızı fark ettim, o açıdan bize, size bir söz verdim.
hemen söyleyeyim bitireyim. Şu kamu evet evet kamu kamuoyu yoklamalarının biraz da partileri tembelleştirdiğini düşünüyorum ben.
Hı. Kamuoyu yoklamalarının partileri tembelleştirdiğini düşünüyorsunuz.
Evet, yani e, sanki önceden karnesini almış öğrenci gibi oluyorlar.
Neden?
A, evet, evet ya nasıl sınıfı geçtim gibi görüyor.
Nasıl olsa kazanıyoruz.
E, o yüzden tembelleştirdiğini düşünüyorum. Yani böyle e, çalışması gerektiğini, daha farklı kitlelere gitmesi gerektiğini, farklı bir siyasi dil oturtması gerektiğini, ne bileyim gençlerle iletişim için bir şey yapması gerektiğini ki bu gençlik araştırması önemli bir araştırma. O yüzden ben e, yani evet çok önemli bir iş yapıyorlar. Mehmet Ali Bey'i e, kutluyorum ama hani e, onun siyasi partiler tarafından algılanmasına baktığımda gerçekten karneyi hemen almış, sınıfı geçmiş e, gibi e, gösterdiği için de tembelliğe ettiğini e, düşünüyorum.
Peki.
Bir soru sorabilir miyim?
E, fik e, sorun ama haberiniz olsun, şehir geri döneceğiz. Sezen Aksu gündemine geri döneceğiz.
Yok, dönelim ama daha sonraki bir yorumu en azından aç şey yapmak için soracağım.
Ha, buyurun. Buyurun. Hı hı.
Mehmet Ali Bey, e, yani şu ana kadarki şeylerde e, araştırma sonuçlarında bunu görmedik ama e, böyle bir araştırmanız var mı? Varsa onun sonucu e, hakkında bize bir bilgi verebilir misiniz diye soruyorum. Yani seçmenlerin e, yüzde kaçı örneğin sistemin e, ve yönetimin laik olması gerektiğini, yani devletin yapısının laiklik üzerinden yürümesi gerektiği konusunda bir şeyiniz var mı? Bir saptamanız var mı seçmenler üzerinde?
Salim Bey, geçmişte bakın biz yıllardır işte bu işi yapıyoruz.
Evet.
Geçmiş yıllarda AK Parti'nin ilk yıllarında Türkiye'de dindarlar toplum tarafından mağdur görülüyordu çoğunluk itibarıyla. Dolayısıyla o günün toplumunda en çok eleştirilen ya da en çok istenen şey daha muhafazakar bir yönetim talebi vardı vatandaşta.
Hı hı.
Bunu da seçime yansıttı zaten. İşte AK Parti'yi ilk seçimden sonraki seçimlerde de